Böyle.
O zaman başlat. Koş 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 hoppala hoppala. Ne yaptım ben la? Ya. Ha ha hop hop. Ah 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 ah. Uuu. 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 O ne? Onu ben, ben, ben temin ne yaptım? Yapamadım. Kötü yaptım. Temin ben nasıl yaptım onu ya? Ha. Tamam. Bir dahakine hava sıcakken mont giymeyeceğim galiba. Neden bilmiyorum, canım istiyor. Şaka şaka. Giymek zorundayım. Bu, bu soru, bunu çok severim. Ama hava soğuk olunca güneş gözlüğü takmayacağım. Ne alaka? Önü göre, önümü göremiyorum. Evet, o alaka. Bir alakası yok yani. Ha, hoppala. Hepsini çek, hepsini, hepsini, hepsini. Anam, ah! Çarpıyorduk. Ah ne? Ah, ah. Aynen kanka, ah. Hı. Ana. Brr, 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 brr. Tam sepet. Down. <gasps> What? Neyse bu. Ne oluyor? Neyse, iyi kaykay var. Çakıldım ama kaykayım vardı. Çok fazla kaykayım var şu anda. Uhu. Tamam. Çok iyi. Mükemmel. Hadi be kafam. Ya yoruldum. Bir dakika, ben kıyafet giyip bir dakika. Mi?
Uhu. Ah. Bu. Evet. Bu da olabilir ama bu olmaz. Yok. Aa. Ya bu daha iyi. Anam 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 ne oldu? Yuhu. Tekrar geldim. Uuu, ne yaptım? Yuhu. Ay! Refleks. İşte refleks böyle olur. Böyle olmaz. Böyle refleks böyle olmaz kanka. Bak böyle olur refleks. Bak refleks böyle olur. Tamam tamam böyle olmaz. <laughs> Vazgeçtim. Uuu. Bay bay. Ben sence oradayım. Üf. Ala, a. Tamam da bu çok değişik oldu. Oh. Merhaba. Evet. Şöyle sprey sprey. Grafiti yaparım. Güzel kokar. Evet grafiti. Neyse. Videomuz bu kadardı. Hadi bay bay. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı. Bir dakika, beğeniyle like atmak aynı şeydi. İşte yapın ve abone olun. Bay bay.